Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine çok önemli faziletli ibadetlerden, dualardan, zikirlerden bahsedeceğim. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet sevgili dostlar, çok önemli bilgiler var. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Berat Kandili'ne kadar bu ibadetleri mutlaka yapalım. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Berat gecesi yaklaşıyor arkadaşlar, biliyorsunuz malum Berat Kandili Şaban ayının 15. gecesi Berat gecemiz. Bu geceye kadar bazı yapmamız gereken namazlar, dualar, zikirler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yayınımızı bir beğenelim hep beraber. Yayında olup da beğenmeyen kalmasın inşallah. Diğer kardeşlerimize de bildirim ulaşsın. Onlar da katılsınlar yayınımıza. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz tekrardan. Şimdi arkadaşlar, Berat Gecesine kadar neler yapabiliriz? Kendimizi Berat Gecesine nasıl hazırlayabiliriz? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle her namazın ardından 3 Fatiha, 1 Ayetel Kürsi okuyalım. Çok önemli. Bunu yapalım inşallah. Bir de Ya Kuddüs, Ya Latif, Ya Fettah zikirlerini okuyalım hep birlikte. Şimdi Ya Kuddüs, Ya Fettah, Ya Latif zikirlerini bir okuyalım hep birlikte. Benimle birlikte tekrarlayın sizler de. Sonra başka bir duamız var. Bir de namazdan bahsedeceğiz. Onlardan da bahsedelim tabii. Namaz, bazı namazlar var. Şükür namazları, teheccüd namazı, hacet namazı. Şimdi öncelikle şu üç zikri tekrarlayalım. Benimle birlikte sizler de tekrar edin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kuddüsü Ya Fettahu Ya Latif Celle Celaluhu. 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 Ya Kuddüsü Ya Fettahu Ya Latif Celle Celaluhu.
Ya Fettah, Ya Latif, Ya Kuddüs Celle Celaluhu. Ya Kuddüs, Ya Fettah, Ya Latif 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 Celle Celaluhu. Evet arkadaşlar, bu üç zikir çok önemli, çok eftal, fazileti çok yüce. O yüzden Berat gecesine doğru bu zikirleri arttıralım. Ve bir de Şaban ayının ilk 10 gün zikirleri var. Bunları da yapmayı unutmayın. Ben söylemeyi unuttum birkaç gündür. Bunları inşallah unutmayalım arkadaşlar. 100 kere her gün Subhanallahil Latif Celle Şanuh. Bunu da bir okuyalım. Sizler de ezberlemiş olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil Latif Celle Şanuh. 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 Evet, Şaban ayının ilk 10 gün zikri de buydu. Subhanallahil Latif Celle Şanuh. Bunu ilk 10 gün devam edelim arkadaşlar. Bugün Şaban ayının 5. günüydü. Yarın inşallah 6. günü. Bu gece 6. gece. 15. gece Berat Kandili, biliyorsunuz Şaban ayının 15. gece namazı var. O namazı anlatacağım detaylıca. Ve 15. günü Berat Kandili günü de oruç tutmak o kadar büyük sevap ki arkadaşlar. Mutlaka bu oruçları tutalım inşallah. Rabbimiz inşallah Hepimize kolay kılsın. Ve bir de her gece 2 rekat şükür namazına devam edelim. 2 rekat bile olsa şükür namazı kılmak her akşam hepimize manevi açıdan çok çok faydası olacak olan bir namaz. Neden? Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya hani, şükrederseniz arttırırım. Elinizde ne varsa, neye sahip iseniz ona şükredin. Eğer elinizden kaçırdığınız, kaybettiğiniz bir şey varsa da bunu bile bile yine de elhamdülillah demeye devam edin. Evet, eğer bunu bile bile elhamdülillah derseniz, yani şükrederseniz Allahü Teala bir anda her şeyi tersine çevirebilir. O yüzden her halükarda şükretmek Allahü Teala için daima hamd halinde olmak, yani elhamdülillah, elhamdülillah demek, Allahü Teala'yı övmek, sena etmek bize yakışan en güzel şey budur. Ve bunlara devam ettiğimiz sürece de bunlar arkadaşlar aslında hangi ilim deniyordu ona? Astrolog ilminde diyelim veya kişisel gelişim alanında bunlara olumlama deniyor biliyorsunuz. Her zaman iyi konuşmak, iyi söylemek, negatif kelimeleri kullanmamak, her zaman ben iyi olanı seçiyorum, tüm güzellikler benimle, güzelliklerin içinde kendimi buldum gibi olumlu cümleler kullanmak vardır kişisel gelişim alanında. İşte astroloji ilminde olumlama çalışmaları yapan kişiler. Aslında dinimizde bunlar şu şekilde: her halimize hamd etmek, asla kötü düşünmemek, başımıza ne gelirse gelsin inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyebilmek. Bunları yaparsak eğer gerçekten hayatımızın her anı güzelleşir. Her anı güzelliklerle dolu olmaya başlar. Yani karşımıza her an, her saniye güzellik çıkar, güzellik yaşamaya başlarız. Evet, yeni gelen kardeşlerim var bu arada. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yayınımızı beğenmeyi şöyle unutmayalım. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Onlar da katılsınlar yayınımıza. Yayında olan herkes şöyle bir beğeni verse inşallah daha fazla kardeşe de gider. Bazen bildirim gitmiyor.
Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz bu arada. Bir de arkadaşlar şükür namazları bizim için manevi anlamda bir yakıt oluyor. Gerçekten öyle. Yani her gece yatarken 2 rekat şükür namazı kılmaya çalışın. Ama özen göstererek yapın bunu. Öyle kılayım da aradan çıksın mantığıyla değil. İtina ile bütün özünüzü vererek o şekilde kılın. Yani 5 vakit namazınızı nasıl kılıyorsanız, nasıl özen gösteriyorsanız eğer aynı o şekilde kılın. Buna devam edin. Allah'ın izniyle kısa bir zamanda hayatınızda bazı değişikliklerin <clears throat> olmaya başladığına şahit olursunuz Allah'ın izniyle. Evet, bir de her gece yatarken Mülk suresi okuyalım. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ külli şeyin kadir. Bunları okumaya çalışalım. Yasin-i Şerif bilenler Yasin okusunlar. Şaban ayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayı ve bu ayda en güzel ibadetlerden bir diğeri de oruç tutmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında sıkça oruç tutmuşlardır. Oruç nefsimizi ıslah etme noktasında çok önemli bir ibadet. Evet, Rabbimiz inşallah güzel günler göstersin hepimize ve özellikle de Filistin'deki kardeşlerimiz için güzel günleri en kısa zamanda göstersin ve oradaki o zalimleri Rabbimiz bertaraf kılsın, yok etsin ki zaten sonları da yok oluşa doğru sürüklenecek. Az kaldı. Burada arkadaşlar Rabbimizin büyük bir imtihanı var. Hepimiz için başta bütün İslam alemi için bir imtihan yaşanıyor şu an. Ve zaten ahir zamanda toplu ölümler yaşanacak. Gerek Müslümanlardan gerek kafirlerden toplu ölümler yaşanacak. Müslüman olanlar zaten onların yeri belli. Toplu ölümlerde şehadet makamı vardır inşallah. Zaten ahir zamanda kıyamete çok az bir süre kala yeryüzünde hiçbir Müslüman kalmayacak. Bir bad-ı sabah ile, bir rüzgar ile, hafif bir rüzgar ile bütün müminlerin ruhları alınacak. Yani bütün müminler yeryüzünde kalmayacak arkadaşlar. Çünkü Rabbimiz bütün gazabını, bütün o kızgınlığını dünyada kalan diğer kafirler için onların üzerine yağdıracak. Çünkü kıyamet kafirlerin üzerine kopacak arkadaşlar.
Ve bu esnada dünyada hiçbir Müslümanın kalmamış olması gerekiyor. Kitaplarda da bu böyle. Peygamber Efendimizin hadislerinde de böyle geçmekte. İnşallah en kısa zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Hazreti İsa Aleyhisselam bir an önce dünyaya gelip hükmederler tıpkı Hazreti Süleyman gibi. Peygamber Efendimiz dünyaya 4 kişi malik olmuştur. İkisi kafir, ikisi Müslüman. Beşincisi de benim ehli beytimden Hazreti Mehdi olacaktır diyor. Tıpkı Hazreti Süleyman Aleyhisselam nasıl dünyayı hükmettiyse onun kat be kat daha fazlası, daha büyük saltanat ile Hazreti Mehdi Aleyhisselam dünyaya hükmedecek arkadaşlar. Tabi bu süreçte Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna kadar dünyada büyük bir savaşın olacağından söz ediliyor. 3. Dünya Savaşı'nın olacağından söz ediliyor. Bakalım Rabbimiz ne gösterir? Mevlam neylerse güzel eyler. İnşallah Gazze'deki kardeşlerimiz de bir an önce bu zulümden kurtulurlar. Yani zulüm dediğimiz gerçekten sadece teknolojiyle hareket edebiliyorlar. Bunun dışına çıkamıyorlar. Kara savaşında başarısızlar. Gördük Gazze'deki kardeşlerimiz onları mahvediyorlar. Kara savaşında gerçekten çok başarısızlar. Kafir ordusu. İnşallah tez zamanda zaten yıkılıp defolup gidecekler oradan. Rabbimiz bu günleri de göstersin inşallah. Evet, Rabbim cümle İslam'a birlik beraberlik versin. Şu an bu yayında olan bütün kardeşlerimizin dualarına da Rabbim en kısa zamanda en güzel şekliyle icabet etsin inşallah. Ve bütün geçmişlerimize Rabbim rahmet eylesin. Şu manevi gecelerde geçmişlerimizi de unutmamak lazım. Onları da rahmetle anmak lazım. Rabbim hepsine gül bahçesi sunsun inşallah. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin kabirlerini. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bazı kardeşler soruyorlar Instagram'dan. İşte sadaka vermek istiyoruz hocam, tanıdığınız birileri var mı? Var arkadaşlar, ihtiyacı olan bayağı kişi oluyor. Onlara ben kendim zaten ulaştırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama göndermek isteyenler olursa bana ulaştırsınlar. Ben de İnşallah isminizle birlikte ulaştırırım.
Rabbim bütün sadakalarınızı da makbul eylesin. Malum içinden geçtiğimiz şu Şaban ayı da sadaka vermenin en güzel olduğu aylardan biri. 3 ayların tam ortasındayız ve yaklaşan Berat Kandili de var. Yani sadaka vermek isteyenler olursa çok aşırı ihtiyacı olanlar var. Onlara ulaştırıyorum. Sağ olsunlar, daha önce Muhammed abimize de destek olmuştu bazı kardeşlerimiz. Muhammed abimize de ulaştırdık. Çok çok dua etti. Yine tabii ki Muhammed abi gibi birçok kimse var. Bizim çevremizde de bazı kimseler var çok ihtiyacı olanlar. İşte bazı büyük sorunlar, sıkıntılar yaşayanlar var. Destek olmak isteyen varsa, özellikle Instagram'dan çok soran kardeşlerimiz vardı. Hep unutuyorum. Canlı yayında hatırlatacağım demiştim. Şimdi aklıma gelmişken ekrana da koydum arkadaşlar. Göndermek isteyen olursa inşallah gönderirseniz ben de ulaştırırım. Rabbim bütün hayırlarınızı makbul eylesin. Bütün sadakalarınızı dergâh-ı izzetinde makbul buyursun inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.